Sevgili dostlar, aldığımız Decathlon'dan şişme yatağımız bize kampta her gün sorun yaşattı ve her yerden patladı. Mesela bir gün şuradan patladı, bir gün buradan patladı. Yani patladı dediğim oradan açılma yaptı. Bunu da bir videoya aldım. Decathlon'dan çadır alırken lütfen dikkat edin, garantili alın. Bizler şu anda bu yatağı kullanamıyoruz. Hadi gelin videomu izleyelim. Gördün mü Tura? Şişme yatakları patlayanlar böyle bot silikonuyla. Bot silikonu değil mi abi?
Bu otokaporta şey diye geçiyor. Genelde sanayilerde oluyor. Dayson kaporta silikonu diye geçiyor.
Dayson kaporta silikonuyla yapıyoruz. Bakalım olacak mı?
Vallahi biz şeyde denemedik. Botta denedik de bir yatakta denemedim.
Yatakta değil mi?
Yalan söylemeyeyim şimdi.
Bana niye soruyorsun Burcu? Bakın.
Bakalım. Çünkü ben çok aradım Gelibolu merkezde.
Şu an ne bileyim ben.
Onunla ilgili kimse de evet.
Sanayide.
Onlar gelirse gelir aklıma.
Lastikçilere, işte brandacılara.
Yok, biz de bir sürü yapıştırıcı denedik ama tutmuyor hiçbirisi.
Ha, o vardı, doğru.
Evet.
Biz bot bir de tuzlu suya giriyor ya.
Evet.
Yani bunda tutar ama işte bu da hareketli şey olduğu için üstünde yatıyorsun.
Şu koli bantını aç bana.
Bakalım deneyeceğiz, olacak mı?
Şunu bir çöpe atarsan o yeterli olur.
Tamam abi.
Daha fazla sıyırmaya gerek yok.
Gel şurayı çek bakalım. Bir yakınlaştır. Böyle kalsın. Şöyle. Yakınlaştır istiyorsan biraz da. Evet. Hadi. Kazamız mübarek olsun. Bakalım yapışacak mı?
Kestik.
YouTube'a içerik.
Bu ses ne?
Müzik mi?
Sinek var ya. Hayır şu ses. PUBG sesi. Kesin. Bilirim.
Sesli konuşuyorlar ya, ondandır.
Ha, benim arkadaşım da o konuşuyor. YouTube kanalı var zaten arkadaşımın.
Kemal abi yırttın mı?
Hazırdayım.
O Dyson'ı icat eden cennetlik olsun ha. Yemin ediyorum.
Çünkü
Pantolonu bile bununla dikeceğiz Kemal abi.
Her işe yarıyor diyorsun.
Vallahi çok güçlü ya. Ayıramıyorsun. Adam buna kaporta yapıştırıyor işte.
Benim yatağa da şey yaparsa tam cennetlik.
Bakacağız. Yani bunu tutuyor bak. Eklem yeri. Yapıştır abi. Botun eklem, motorun şey güç aldığı yer yani.
Buna motoru takıyor musunuz?
6 beygiri var.
Hayda.
Oraya 6 beygir motor asılıyor işte. O Dyson onu tutuyorsa bunları ayrı ayrı tutuyor. Neler denedim ya şuna.
Ne marindi bir yerden bir sürü yapıştırıcı aldıydık.
Ha ya.
Öbür Zodya'a yapıştırırken o da tutmamıştı.
Vay, bot 3000 lira, biz 1000 lira şey verdik. Yapıştırıcı parası. Sonra Dyson'la çözdük.
Çünkü bunun süresi 5 gün. 5 gün boyunca bunu kullanacak.
Yeter abi. Tutsun yeter.
Kaç saat sürüyor mesela böyle durması?
Bir gün iyidir.
Bir gün.
Abi şunu da bantlayalım.
Dayson görevini şu anda yerine getirdi. Bekleyip göreceğiz yatağımız. Kaç gündür <clears throat> mat üzerinde yatıyorduk. Bakalım yatak olursa yatağa devam edeceğiz. Olmazsa matlere devam. Doğada tam Survivor. Çadır.
Anne.
Ateşimiz burada yanıyor.
Anne orada küçük bir arkadaş.
Buranın güzel tarafı ağaçlar altında olmamız ve güneş bizi etkilemiyor.
Arkadaş He.
Mesela şurada duranlara falan güneş bayağı etkileyebilir.
Ay yok anne, ben aklımda güzel bir plan var, tamam mı?
Bizim yer güzel ya. Şu anda devam ediyoruz. Kamp Survivor.
PUBG'de ona istek
Sevgili dostlar, günaydın. Dün şişirdiğimiz Decathlon yatağımız bugün yine havası indi. Nereden tamir etsek bir yerden patlıyor. Bence siz Decathlon'dan yatak alırken dikkat edin. Kontrol edin, öyle alın. Ben yerde yatmaya alıştım artık. Yatak matak da almayacağım. Her tarafım ağrıyor.
Köpek bizi rahat bırakırsa mutlu olurum tabii.
İşte gördüğünüz gibi silikonladığımız yerler buralar. Şurayı da var. Şimdi buradan attı. Tam şuradan atıyor. Her gün artık atmaya başladı. Bu yatağı artık kullanamayacağım. Artık yatak için başka bir çözüm bulacağım. Şişme yatak.
Deniz yatağı mı yapacaksınız baba?
Ha, bunu artık deniz yatağı yapacağım. Yatacağım böyle denizde. Keyif yapacağım.
Ah, tamam o zaman. Hadi o zaman gidelim
İzmir'e.
İzmir'e mi?
Evet.
Yeni bir kamp serüveni başlasın.
Bay bay.
Sabaha kadar iniyor. Ben şişiriyorum. Sabaha kadar iniyor. Sinek ısırdı. Ben şişiriyorum. O inmekten, ben şişirmekten vazgeçmedik. Bakalım kim galip gelecek? Tuvalet.
And go water.
Soğan.
İnsanı özledim yani. Oo, ateş muhteşem. Akdeniz. Ben aşk gibi minareyim.
<laughs> Abi hadi. Güzel adam Fatih. Karaağaç'ta like atın, yorum yapın, abone olun. <laughs> Aa.
Yüzümüzü yıkadık. Tuvaletimize gidelim. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen varsa lütfen bize yazsın. Şu anda tehlike içindeyiz. Abi oynat şunu. Hayda.
Al sana, al sana, al sana.
Çıngıraklı yılan gibi ya. Yılanın yavrusu olmasın bu?
Değil. Tamam bırak.
Gitsin.
Kendi kendine gidiyor.
Ötüyor baksana, bir de ötüyor.
Şey gibi. Ağustos böceği gibi. Değişik bir şey.
Söylersin. Söylerse de, söylemezse de bir şey onlar.
Ama tuttu.
O ne be? Ya ben bak keyif yapmaya gidiyorum.
Ne keyfi?
Ama al şunu. Ben bak keyif yapmaya gidiyorum.
Allah Allah, bu nedir ya?
O ne baba? Yazsana bir. Ağustos dedim. Oynadım. <laughs> Sen sizin mi?
Sansızım.
<laughs> Oynayacaksın. Değil mi? Aa.
Baba katil.
<laughs>
Senin adın bundan sonra baba katil oğlu.
Sana sezdireyim mi?
Son sözüm
Oynayacaksın.
tabii ki oynamayacaksın.
Oynayacağım. Annemin telefonu karışma ona. Anladın mı? Karışma ona. Karışma ona. Böyle şimdi canı acıtırım işte. Anladın mı? Oynayacağım. Annemin telefonu.
İnsan babasına bunu yapar mı?
Yapar. O bana yaptı, ben de onu yapıyorum.
Ben sana hiç öyle şeyler yapar mıyım ya?
Yaparsın.
Yapmam. Yapmam.
Yaparsın.
Evet, kaşınıyor size pelerini.
Yaparsın.
Yapma lütfen.
Yapacağım. Sen bana yapıyorsun.
Gözüme kaçıyor ama kulağıma kaçıyor ya.
Baba nasıl fark? Yüz maskemiz oldu. Bana nasıl olduysa ona da.
At kişnedi.